Malumunuz Ulu Cami'nin ağaçlarının kesilmesiyle ilgili bizim de yayınımız, kendimize göre yorumumuz olmuştu. Pek çok kişi de e, olumlu olumsuz tabii görüşlerini bildirdi. Geçen gün belediye meclisinde e, Sayın Başkan bir konuşma yaparak e, bu e, haklı olarak tabii o da cevap hakkını kullanacak, yapılan eleştirilerle ilgili bir konuşma yaptı. Ama orada ben şunu beklerdim. Eleştiri yapanların hepsini ben e, niyetlerine şöyle oldu böyle oldu diyemem. Niyet okuması yapamam. Eleştiri hakkıdır diye bakarım. Fakat başkan e, kimi şahısları, kimi isimleri yakinen tanıdığı için belki niyetine vakıf olabilir. Kimilerini siyaset yapmakla, şov yapmakla suçladı. Hatta eleştirilerin tümüne hadsiz ve haksız dedi. Şimdi böyle olunca kısmen de olsa belki şunu deseydi ki e, bazı eleştirileri yani insanlar görüşlerini bildirmiş. Onları bir şekilde kabul ediyorum ama şu sınırı aşan eleştirileri kabul etmem diye bir görüş belirtebilirdi. Ama onu tercih etmedi. Bütün eleştirileri haksızlık ve hadsizlikle suçladığı için ben de acizane kendime göre oradan bize doğan cevap hakkını kullanmak istedim. O da şudur ki bu memlekette yaşayan herkes memleketle ilgili yapılan bir işte, hususen umuma ait bir işse herkesin olumlu ya da olumsuz görüş belirtme, beğenip beğenmediğini ifade etme hakkı vardır. Ben öyle düşünüyorum. Bizim o konuyu iyi olmadı, yazık oldu dememiz onların projelerini engellemiyor. Yani resmi olarak hangi projeyi yürütmeleri gerekiyorsa elbette ki onu yürütüyorlar. Şimdi bir yerden yol açarken kimileri razı gelir, kimileri razı gelmez. Ama belediye ya vatandaş razı gelmiyor falan diye de bu yoldan vazgeçmez. O çalışmalarını mutlaka yerine getirir. Bu işte buna benziyor. Yani Ulu Cami ile ilgili Çorum'un hangi köşesinde yaşarsa yaşasın herkesin bir fikir belirtme hakkı var. Başkan keşke bunları doğal bir eleştiri olarak, ki siyasetçi biraz eleştiriye açık olması lazım. Başkan eleştiriye açık değil demiyorum ama bu konuda hakikaten kapalı bir tutum sergiledi. İkincisine gelince oranın muhataplarıyla görüştüm, cami cemaatiyle görüştüm, çevre esnafla görüştüm. Oradan çok güzel tepkiler aldık dedi. Onları daha önemsediğini, onlar elbette ki önemli. Ama şu da var ki Mimar Sinan'da oturan da, Bahçelievler'de oturan da, Buhara Evler'de, Silimkent'te, Toki'de, Akkent'te, her nerede olursa olsun, yani evi veya iş yeri Ulu Cami'ye yakın olmasa bile Ulu Cami ile ilgili bir görüşünün olması, bir kanaatini ortaya koyması onların hakkıdır. Dolayısıyla bu memlekette yaşayan herkesin olumlu olumsuz görüş bildirmeye hakkı vardır. Vatandaşın oraya ağaç dikme veya ağaç sökme gibi bir yetkisi yoktur ama görüşünü belirtme gibi bir hakkı vardır. Dolayısıyla bunların tümünü aynı keseye koyup da Bunların hepsine hadsizlik, hepsine haksızlık, hepsinin kendisine karşı bir düşman tavrı niteliğinde e, tanımlaması bence hakikaten yanlış oldu. Bir de şu var, Ulu Cami'nin görüntüsünün gece ışıklı hali görüp de yani bu kötü olmuş kimse diyemez. Allah için konuşmak lazım gelirse yakışıyor. Bizim tarihi binalarımızın güzel çevre düzeniyle beraber ışıklandırılması, işte kartpostal gibi bir görüntüye ulaşması elbette ki önemli. Fakat tarihi mekanlarımız sadece e, tek misyonu güzel e, çekimlere, selfie çekerken, video çekerken güzel bir görüntü yakalayalım da e, yani öyle servis yapalım, öyle paylaşalım, beğeni toplayalım. E, birinci misyonu bu değil. Bir sürü alt alta üst üste yan yana sayacağımız misyonu var. Topluma karşı görevi var. Toplumun da bu mekanlara karşı sorumluluğu var. Şimdi şöyle de denilebilirdi. Keşke Sayın Başkan, hani bu akıl vermek değil ama ben olsam öyle söylemeyi tercih ederdim. Çorum'un yarıdan fazlası bu ağaçların kesilmesine tepki gösterdiğini varsayalım. Ben derdim ki ne mutlu, bak insanlarımız ağaca ne kadar hassas. Yani ağacın kesilmesine gönülleri razı değil. Kabullenmek ayrı bir şey, üzülmek, üzülmemek ayrı bir şey. Bugün ölüm Allah'ın emri. Bir yakınımız vefat ettiği zaman isyankar değiliz. Ama o ölümün acısını da kabullenip olsun ya, ölürse ölsün, ölüm bir kader, bir şey diyebilir miyiz? Öyle bir dünya yok. Dolayısıyla ağaçların kesilmesine insanların tepki göstermesi, üzüntüsünü dile getirmesi, bunu bir iki tık belki yukarıya taşıyıp biraz daha tepkinin dozunu artırması bir noktaya kadar siyasetçinin tahammül etmesi gereken şey olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla vatandaşın bu cami hassasiyeti, yeşil hassasiyeti, ağaç hassasiyeti, bunlara da yöneticilerin e, birazcık e, o cepheden bakması lazım. Yani ben yaptım oldu demek değil. Yine siz yapın, yine sizin dediğiniz olsun. Zaten memleketin yönetiminde sizler varsınız. Kanun size o hakkı, yetkiyi vermiş. O hakkı kullanma yetkisini önce vatandaş vermiş, sonra kanun vermiş. Dolayısıyla bunları kullanırken e, sizi oraya seçenlerin de azdan çoktan bir eleştirisi veya beğenmemezliği olabilir. Size göre bir iş çok güzel olur ama vatandaşa göre belki e, kişiye göre de değişebilir. E, ne yapacağız şimdi? Vatandaşı hadsizlikle mi suçlayacağız? Ha, bu işi siyasetine alet edip de fırsat çıktı, zaten Halil İbrahim aşkına bir de şuradan vuralım diyecek insanlar da çıkabilir yani. Bu toplumu filtreden geçiremezsiniz ki. E, siyasete çıktın, bir yarışın içerisindeysen, bir hizmet kervanının önünde yürüyorsan, yani eleştirmek vatandaşa, sakin olmak yöneticilere düşer. Dolayısıyla Ulu Cami bu saatten sonra yine güzelleşecek. Yani Ulu Cami Allah korusun hiçbir zaman kötüleşmeyecek. Biz camiye kötü oldu demiyoruz. Biz yapılan işin yanlış olduğuna, bir mesele bir usulen ele alınır, bir de esasen ele alınır. Me- meselenin esası belki doğrudur. Camiyi daha iyi muhafaza etmek, geleceğe taşımak, e, içerisinde dışarısında bakım yapmak. Fakat böyle yaparken ağaçların köklüce hepsinin birden kesilmiş olması Vatandaşı da bizleri de hakikaten şaşırttı ve üzdü. Mesele bundan ibarettir. Yapılanın bazen öyledir. Belediye de yanlış yapar. Valisi de yanlış yapar. Milletvekili de. Devleti yöneten cumhurbaşkanı da. Yani bu ya bir kere yaptık yanlış da olsa biz buna illa doğru diyelim değil. Belki bundan bir ölçü alınır. Bundan sonraki işlerde vatandaşın da bir nabzı yoklanmış oldu. Bundan sonraki yapılacak işlerde insanların nasıl refleks gösterdiği, tepki verdiği ortaya çıktı. Bir de Sayın Başkan sunumunu yaparken orada çok önemli notlar veriyor, cümleler söylüyor. Mesela tarihi süreçten gelerek bazı camilere örnek göstererek tarihi camilerin yanına, bahçesine ağaç dikilmez diyor. Peki o zaman başkanım mevcut dikilen ağaçları niye dikiyorsunuz? Yani bir kırk sene sonra, otuz sene sonra da biri söksün diye mi? Madem öyle bir kriter var, buna canı gönülden inanıyorsunuz. Bütün tepkileri göze alarak o zaman o ağaçları da dikmemeniz gerekir. Eğer ağaç oluyorsa bir iki tane en az zarar veren, ben ölçüp biçmedim, dokuz metre sekiz metre lafları var. Fakat en azından en az zarar verenini iki sene daha yaşat. Mevcut ağaçlar biraz yetişsin. Orada güzel bir mekan görünümü edinsin. Ondan sonra kalanları da artık yenilerini yetiştirdik, bunlara gerek kalmaz diyerek yapılabilir. En zor için kırk kolay formülü vardır. Vatandaş çıkmış minarenin yamuk olduğunu iddia etmiş. Onu yapan usta ne demiş? Vatandaş haksız söylüyor dememiş. Tabii ipi getirin düzeltelim demiş. İp takmış, çektirmiş, düzeldi mi? Ha şimdi düzeldi, ne güzel oldu demişler. Bazen yöneticilerin bu ipi takıp bu yamukluğu düzeltmek için bir atraksiyonda bulunması lazım. Uzun lafın kısası cami bizim camimiz, bahçede bizim bahçemiz. O camiye hassasiyet olan sadece oranın cemaati değil. Bütün Çorum'un inanıyorum ki orada hassasiyeti var. Adam bey namaz olsa camiye gelmese bile o caminin bahçesiyle ilgili görüş bildirme hakkı var. Bunları da biz ki acizane söylemiş olalım. Dolayısıyla o hadsizliği, o haksızlığı biz üzerimize e, kondurmadık. Öyle bir şeyi de asla kabul etmiyoruz. Durum bundan ibaret. Allah geleceğimizi daim eylesin, memleketimizi mamur eylesin, devlete millete zeval vermesin.